Uluslararası Af Örgütü Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin bir yıldır süren eylemsizliğine son vermesi ve Çin'in Doğu Türkistan'da işlenen uluslararası hukuk suçlarını soruşturmak üzere bağımsız bir uluslararası mekanizma kurması gerektiğini belirtti. Uluslararası Af Örgütü Ocak-Haziran 2022 arasında kısa süre önce Doğu Türkistan'dan kaçan kişilerle ve keyfi olarak alıkonulanların aileleriyle görüşmek için Orta Asya'yı ve Türkiye'yi ziyaret etti. Yakın zamanda Doğu Türkistan'dan kaçanlar ve alıkonulan kişilerin aile üyeleri Uluslararası Af Örgütü'ne bölgede insanların yalnızca dini inançları ve etnik aidiyetleri nedeniyle hala zulme uğradığını söylüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda dünyaya seslendi. Erdoğan, Çin'in toprak bütünlüğüne, tek Çin anlayışına ve egemenlik haklarına kesinlikle halel getirmeyecek şekilde Müslüman Uygur Türklerinin temel hak ve özgürlüklerinin korunması hususunda hassasiyet gösteriyoruz, dedi. Ukrayna'nın doğusunda Rusya yanlısı ayrılıkçıların kontrolündeki Herson'da ayrılıkçılar Rusya'ya bağlanmak için referandum yapacaklarını duyurdu. Donetsk, Luhansk ve Herson'da referandum tarihi 23-27 Eylül olarak açıklandı. Referandum kararı dünyada tepkiyle karşılandı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Kayseri mitingi sonrası verilen akşam yemeğinde Hür Doğu Türkistanlar Derneği Yönetim Kurulu'nu kabul etti. Hür Doğu Türkistanlar Derneği Başkanı Sadullah Doğu Türk, Doğu Türkistan'da yaşanan son gelişmeler hakkında Devlet Bahçeli'yi bilgilendirdiklerini söyledi. Konuşmaların ardından Devlet Bahçeli'ye Gökbayrak temalı Doğu Türkistan haritası armağan edildi. Devlet Bahçeli, son yıllarda Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine yapılan soykırıma sessiz kalmakla suçlanıyor. Japonya'da pazar sabahından beri Nanmadol tayfunu etkili oluyor. Çok sayıda toprak kayması ve sel olayı yaşandı. Arama kurtarma ekipleri fırtınanın şimdiye kadar 2 kişinin ölümüne, 90 kişinin ise yaralanmasına neden olduğunu açıkladı.